Ne kadar lan bu?
Telefon var, telefon. Taştan, ne güzel taştan telefon.
He ya.
Benimki mi güzel, onunki mi? Karşılaştır gel.
Şevval'in.
Şevval'inki.
Seninki kırmızı.
Alo, kiminle görüşüyorsun?
Nasıl alamam?
Video çekiyorum size. YouTube'a atacağım kanalıma.
Kanalın ne?
Çocuklarımla hayatımız.
Abone ol, tamam. Sedat abime de abone ol.
Allah sizi bildiği gibi de depresisi dikecek.
Hayır, sen yapma bak, sen yap.
Gidip şu ördekleri çekeceğim şimdi.
Ben bilmiyorum bir şey.
Çocuk bekliyordu. At onları. Ocağın altına. Ocağın altına.
Yap hadi. Onun.
Menekşe kolay gelsin.
Hoş geldin abla.
Ne yapıyorsun?
Ne diyeyim abiyle bugün yaylaya geldik işte. Odun topladık.
Ocaklıkta kızartma.
Sebze yemeği yapıyoruz. Bir yandan da etimiz pişiyor. Akşama.
Bunun kapağını açsana bir.
Hayır.
İşkembe.
İşkembe.
Hayır. Hayır, götürme onu. Yanıma.
Ama burada kim var?
Ne güzel çıkıyor baksana.
Şey,
Ben alacağım.
Siz çok malsınız.
Ördekler suya gitti herhalde. He.
Atıyorum. Aydın
Hira ne yapıyorsun öyle kızım?
Sallanıyor.
Sallanıyorsun. Nereye geldin sen bugün?
Yaylaya.
Kime geldin?
Dedemin yanına.
Hangi dedenin?
Buradaki dedemin.
Adı ne dedenin?
Neydi?
Nereye gideyim ben?
Mallara.
Kimin yanına geldin sen, hangi dedenin yanına gelmiştin?
Ne?
Hangi dedenin yanına gelmiştin?
Hasan.
<laughs> Burada Hasan yok.
Nerede?
Hasan su şehrinde. Burada kim var?
Dede.
Hangi deden var?
Bilmem mi?
He, Sait dede.
Karısı.
Karısı kim?
<laughs> Karışı diyor. Karışı.
Hayır, karısı diyor.
Akşam gidecek mi köye?
Orada kalacağım.
Babanlar nereye gitti?
Nerede?
He.
Nerede?
Mallara. Hayır, oduna gitti babanlar. Amcan oduna gitti, deden oduna gitti, anneanne, babaannen oduna gitti.
Ben de gittim.
Sen gitmedin, sen buradasın.
Ben
Bak ördeklere bak, ördeklere kızım.
yemek yaptım.
He?
Annemle yemek yaptım.
Yemek yaptın.
Ohlama yaptım.
Yaylada inek sağma. Bereketli olsun hanım.
Sağ olasın canım.
24 yıl köyde yaşadım da bir inek sağmayı öğrenemedim. <laughs>